Bazı iş yerlerinde ve meslek gruplarında tükenmişlik sendromunu daha sık görüyoruz. Eğer işiniz sizin için anlamlı değilse, eğer iş yükünüzü nasıl düzenleyeceğinizi, önceliklerinizin neler olacağını, hangi göreve ne kadar zaman ayırmanız gerektiği sizin elinizde değilse, iş yerinde düzenli olarak mobbinge uğruyorsanız, ast üst ilişkisi belirli değilse ve işin sizden beklentileri belirli değilse, sürekli değişen sorumluluklarınız, göreviniz ve bir türlü kafanızda oturtamadığınız bir zamanlamanız olması gerekiyorsa, çok stresli, baş edemediğiniz, yetiştiremediğiniz işleriniz sıklıkla oluyorsa, ciddi empati kurmanız gereken hemşirelik, travma mağdurlarıyla çalışma gibi yerlerde çalışıyorsanız ya da genel olarak stresle baş etme beceriniz düşükse tükenmişlik sendromuna daha açık olabilirsiniz.